Yukarıdaki sayı doğrusunda çözümü gösterilen eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Sayı doğrusunda eşitsizliği gösterirken eğer içi boşsa dahil değildir anlamına gelir. İçi boşsa dahil değil. Burada da sembolle gösterimde büyüktür ve küçüktür sembolleri kullanılırdı. Eğer içi dolu olarak gösteriliyorsa dahil olarak kabul ediliyor ve büyük eşittir ve küçük eşittir sembolleri kullanılıyordu. Hemen geliyoruz. Noktamız eksi iki ile noktamız üç arasındaymış. X'i ortaya yazıyoruz. Eksi iki dahil değilmiş. Normal sembol kullanıyoruz. üç dahil olduğu için eşittirli sembol kullanıyoruz. Buradan da baktığımızda cevap B şıkkı oluyor. Bir fazlasının dört katı on ikiden küçük olan sayıların sayı doğrusu üzerinde gösterimi hangisidir diyor. Önce ifademizi yazalım. Bir fazlasının dört katı dediği için x artı birin dört katı diyorum. on ikiden küçüktür. Küçüktür on iki. Bunu normal denklem gibi çözüyorduk. Yani dağıtarak çözüyorduk. dördü x ile çarp dört x. dördü bir ile çarp dört. Küçüktür on iki. Daha sonra denklem çözer gibi sayıları karşıya atıyorduk. Artı dördü karşıya atarsak eksi olarak geçer. dört x küçüktür on iki eksi dört. on ikiden dört çıkarın. sekiz. dört x sekizden küçükmüş. Sonra x'i bulmak için dörde her iki tarafı x'in önündeki dörde bölüyoruz. dörde böl, dörde böl. Pozitif sayıya böldüğümüz için yön değiştirmiyordu. Eğer bunlar eksi olsaydı yön değiştirecektik. dörtler gitti. X kaldı. sekizi dörde böl iki. Ne diyor bak? X ikiden küçük dahil mi? Değil. Dahil değilse ne yapıyorduk? Çizginin içini boş bırakıyorduk. ikinin içi boş olacakmış. Küçük olan tarafı alacakmışız. ikinin içinin boş olduğu yer burası ve burası. Küçük olan yerler burası. B şıkkı doğru cevap diyoruz. Bu arada şu çizgileri sileyim. Ne olduğunu bir daha göresiniz. üç eksiğinin bir bölü dördü altıdan büyük olan sayıların sayı doğrusu üzerindeki gösterimi hangisidir? Önce eşitsizliğimizi yazacağız. Sonra eşitsizliğimizi çözeceğiz. Hemen denklem yapar gibi. üç eksiğinin diyor. Hemen x eksi üç yazıyorum. Bunun bir bölü dördü yani bir bölü dörtten çarpımı altıdan büyüktür. Denklemi yazdık. Hemen çözüme geçelim. Burada x eksi üçün paydası birmiş gibi düşünerek çarpabilirsiniz. Bunu çarptığımızda x eksi üçü bir ile çarpmanız gerekir. X eksi üç dört kere bir dört yapar. Büyüktür altı.
Evet. Biraz yamuk yazdık. Şunu düzelteyim. Yukarıya yamuk yazınca aynı paralellikte gidiyoruz. Eşit büyüktür altı değil mi? Bunu yaparken denklem çözer gibi burada dört bölü şeklinde olduğu için karşıya çarpı olarak atıyorum. X eksi üç büyüktür. dört kere altı yirmi dört. Sonra da bu eksi üçü karşıya artı olarak atıyorum. X büyüktür yirmi dört artı üçten artı olarak geçti. X büyüktür yirmi yedi oldu. Bak şimdi burada bu sembol ne anlama geliyor? yirmi yediden büyüktür. Dahil mi? Değil. Dahil değilse içini boş bırakarak çiziyorum. Yani yirmi yedi dahil değil, yirmi yediden büyük yerler. yirmi yedi dahil değilmiş. O zaman şu ve şu elendi. Çünkü bunların içi dolu. yirmi yediden büyük olan yerleri gösteren de buradaki C şıkkı oluyor. Aşağıdaki görselde iki farklı çay bardağı ve bardakları çayın derece cinsinden sıcaklıkları verilmiş ve iki açıklama yapmış. Buna göre x'in alabileceği tüm değerlerin sayı doğrusu üzerindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Yani birinci bardaktaki sıcaklık değerini soruyor. Alabileceği değeri soruyor. Açıklamalara baktığımızda bardaklardaki çayların sıcaklıkları kırktan fazladır diyor. O zaman ben x'i ortaya alırsam x'in değeri ne olacak açıklamaya göre? kırktan fazla olacak. Bu tamam. kırk dahil mi? Şurada kuralı hatırlatayım. Eğer bir sıcaklık dahil olursa eşitsizliklerde biz büyük eşittir, küçük eşittir kullanıyoruz. Dahil değilse sadece normal sembollerimizi kullanıyoruz. Burada kırk dereceden fazla dediğinden kırk dahil mi? Dahil değil. kırktan fazla diyoruz. İkinci maddede ikinci bardaktaki çay birinci bardaktan daha sıcak. O zaman birinci bardağımız ne olacak? Bu yetmiş dereceden az olmak zorunda. O zaman yetmiş dahil mi? yetmiş de dahil değil. Bunları sayı doğrusunda gösterirken ne yapıyorduk? Eğer bir ifade dahilse içini dolduruyorduk. Bir ifade dahil değilse içini boş bırakıyorduk. Bak her ikisi de dahil değilse o zaman biz kırkı boş bırakacağız. yetmişi boş bırakacağız. Arası bize cevabı verecek. Buradan da baktığımızda bakın A şıkkında doğru cevabı buluyoruz. Bir kumpircide sade kumpir kırk T L olup aşağıdaki vitrinde görülen farklı malzemeler arasından kumpire eklenmek istenen her malzeme için beş lira ödeyecekmişiz. Sadesi kırk lira, her malzeme beş lira. Elif, Defne ve İpek bu kumpirciden birer kumpir almıştır. Bu kumpirler için Elif elli beş, İpek yetmiş lira ödemiştir. Defne'nin aldığı kumpir için ödediği ücret Elif'in ödediğinden fazla, İpek'in ödediğinden azdır. Yani Defne ne yapmış? elli beş ile yetmiş lirası arası bir fiyat ödemiş. Defne vitrinden seçtiği x tane farklı malzemeyi kumpirine ekledikten, eklediğine göre x'in alabileceği tüm değerlerin sayı doğrusundaki gösterimini soruyor. Bu işlem için önce T L üzerinden hesap yapalım. Neydi? elli beş T L ile T L diyelim. yetmiş lira arasında bir tutar ödeyecek değil mi? Bakın buna, buna, bundan sade parasını çıkarırsak elli beşten kırk çıkarın. on beş T L malzeme. O hala burası da T L kalsın. Değiştirmeyelim. Ne? on beş T L ile yetmişten kırk çıkarın. otuz T L malzemeye vermiş. Bakın bu malzemeye verdiği ücret. Bize x tane farklı malzeme, malzeme sayısını sorduğundan dolayı şimdi bunları beşe bölerek bak burada ne yaptık? Eksi kırk yaptık. Sade e, kumpirin parasını düştük. Şimdi bölü beş lira yaparak kaç malzeme aldığını bulacağız. on beşi beşe bölün. üç malzeme ile artık x diyebiliriz. Çünkü malzeme x demiştik. otuzu beşe bölün altı malzeme diyoruz. Yani üç ile altı arasında bir malzeme almıştır diyoruz. Bu tamam. Sıra geldi bunu sayı doğrusunda göstermeye. Sayı doğrusunda gösterirken eğer küçüktür büyüktür sembollerini göstermek istiyorsan sayı doğrusunu çizdiğini farz et. Burada içini boş bırakıyordun. Eğer büyük eşittir küçük eşittir göstereceksen sayı doğrusunda içini dolduruyordun dahil olduğunu göstermek için. O zaman bunlarda ne var? Bak büyüktür küçüktür sembolü var. O zaman içini boş bırakacağız. üç ile altının olduğu yeri boş bırak. Arasını seç diyoruz. Yani şu şekilde burayı seç diyoruz. Buradan da baktığımızda cevabımız C şıkkı oluyor. Aşağıda Dilek'in cep telefonunun hafızası ile ilgili bilgiler verilmiş. Dilek cep telefonuna bir dosya indirmek istiyor. Büyüklüğü x gigabayt olan bu dosyanın indirme işlemi başarılı bir şekilde tamamlanıyor. Buna göre x'in alabileceği tüm değerlerin sayı doğrusu üzerinde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın tamamı otuz iki gigabayt olan bir telefondan kullanılan kısım yirmi dört nokta sekizmiş. Kalan kısım gri bölgeymiş. Bakın telefonunuza dosya indirecekseniz kalan kısım kadar dosya indirebilirsiniz. Bundan dolayı biz öncelikle otuz iki gigabayttan yirmi dört nokta sekiz gigabaytı çıkarıyoruz. sıfır, sıfırdan çıkmaz, elden aldık. ondan sekiz çıktı. iki. Şurayı düzelteyim. Burası yirmi. Buradan artık elden aldık için bir kaldı. Elden aldık. on birden dört çıktı. yedi. ikiden iki çıktı. sıfır. Yani kalan alanımız kalan alanımız yedi virgül iki gigabaytmış. Bunu tamamını doğ-, tamamını indirebilmiş, yani başarıyla işlemi tamamladığından dolayı bu dosyanın olabileceği en büyük değer yedi nokta ikidir. Peki yedi nokta iki gigabayt olursa telefonuna iner mi? Evet, çünkü yedi nokta iki gigabayt alanı olduğundan dolayı yedi nokta iki işlemimize dahildir.
En az kaç olabilir? En az da sıfır olabilir. Peki sıfır olabilir mi? Yani sıfır dahil midir? Eşitliklerde biliyorsunuz dahil ve dahil değildir. Bizim için çok önemliydi. yedi virgül iki dahildir dedik çünkü o kadar alanımız var. Fakat sıfır dahil değildir. Neden? Çünkü büyüklüğü sıfır olan bir dosya yoktur. Çünkü öyle bir dosya yoktur. Sıfırı dahil etmeyiz. Sıra geldi sayı doğrusunda gösterimi. Sayı doğrusunda eğer büyüktür küçüktür sembolünü göstermek istiyorsan sayı doğrusunda içini boş bırakıyorum. Büyük eşittir küçük eşittir'i göstermek istiyorsan içini dolu gösteriyorum. Hemen gelelim. O zaman ne olacak? Sayımız sıfır. Sıfırın olduğu yer boş çünkü dahil değil. yedi virgül ikinin olduğu yer dolu olacak şekilde olacaktı ve bu arayı alacaktık. Hemen şıklara bakalım. sıfır ile yedi virgül ikinin olduğu zaten sadece D şıkkı vardı. Bir otoyol üzerinde belirli aralıklarla araçların hızını gösteren uyarı tabelaları konulmuştur. Aşağıda Selda Hanım aracıyla bu tabelaların birinden altından geçerken oluşan görüntü verilmiştir. Görüntüde ne yazıyor? Bakın, hızınız yüz beş kilometre saat, hız sınırını aştınız, yavaşlayınız. Selda Hanım bu tabelanın altından geçtikten sonra aracının hızı saatte yirmi beş kilometre azaltmış ve otoyoldaki hız sınırının altına düşürmüştür. Bu otoyoldaki hız sınırı x kilometre saat olduğuna göre x'in alabileceği tüm değerlerin sayı doğrusu üzerindeki gösterimini soruyor. Bakın, değişimi sağlayan değerimiz ne? yirmi beş kilometre azaltmak. O zaman öncelikle yüz beş kilometreden yirmi beşi çıkarıyoruz. Bu bize aralığı verecek. beşten beş çıktı sıfır, ondan iki çıktı seksen. Yani yirmi beş kilometre düştüğünüzde en az en az yirmi beş olacak ya. Hızınız seksene düşecek. En fazla şu anki durumdaki olan yüz beş kilometre olacak. Hız sınırımız biz yirmi beş indiğimizde altına düştüğünden dolayı seksen bu aralığa, bu hız sınırına dahil değil. Çünkü ne diyor? yirmi beş azalttığında artık hız sınırının altına düşüyorsun. Sen yirmi beş altına düştüğünde kaça düşmüşsün? seksene. Demek ki seksen hız sınırı değil. Tamam. seksenden fazla olacak. İkinci olarak yüz beş de dahil değildir. Neden? Çünkü siz yüz beşten eğer yüz beşi dahil etseydiniz yüz beşten yirmi beş düştüğünüzde hala hız sınırı içinde olabilirdiniz. Bundan dolayı yüz beşi de dahil etmiyoruz. Yani seksen ile yüz beş arasında seksen ve yüz beş dahil değildir diyoruz. Burada da sayı doğrusunda gösterirken kuralımız neydi?
Eğer büyük eşittir, büyük ve küçüktür sembollerini göstermek istiyorsanız içini boş bırakıyordunuz. Büyük eşittir, küçük eşittir sembollerini göstermek istiyorsanız o sayının içini dolduruyordunuz. Biz de o şekilde yazacağız, yapacağız o zaman. seksenin olduğu yer boş kalacak. yüz beşin olduğu yer boş kalacak ve arasını seçeceğiz. Buradan da baktığımızda seksen ile yüz beş arasında olacağına göre C şıkkı doğru cevap oluyor. Bir mağazada satılan tüm ürünlerin fiyatları yirmi T L ile yüz T L arasında değişmektedir. Bu mağazada tüm ürünlere yüzde yirmi beş indirim yapılıyor. Buna göre bu ürünlerin T L cinsinden fiyat aralığına ait eşitsizliğin sayı doğrusundaki gösterimini soruyor. Hemen önce indirimsiz hallerini yazalım. Ne olacak? yirmi T L ile yüz T L arasında değişiyormuş. yirmi ve yüz dahil mi? Bakın öyle bir ifade kullanmadığı için o zaman yirmiden büyük, yüzden küçük olarak yazıyorum. Dahil olmadığını kendisi ifade ediyor. Bakın eğer yirmi ve yüz dahil olsaydı şöyle diyebilirdi. Ürünlerin fiyatları yirmi ve yüze kadardır. yirmiden yüze kadardır diyebilirdi. O zaman yirmi de dahil, yüz de dahil olurdu. Fakat ne diyor? yirmi ile yüz arasında değişiyor diyor. Daha sonra bunlara yüzde yirmi beş indirim yapılmış. Hemen yüzde yirmi beş indirimini hesaplıyoruz. yirmi çarpı yirmi beş bölü yüz yazarak. Bunun paydasına bir yazıp çarpabilirsin. yirmi çarpı yirmi beş beş yüz. beş yüzü yüze böl. beş yüzü bölünce beş yapar. Yani yirminin yüzde yirmi beşi beşmiş. yüzde yirmi beş indirim yapıyorduk. Yani yirmi liradan beş lira düşerseniz ne olur? on beş liraya gelir. Tamam. Alt sınırı bulduk. Üst sınırı yine aynı yöntemle yüz liranın yüzde yirmi beşi diyorum. Zaten yüzün yüzde yirmi beşi yirmi beş lira yapar. Çünkü yüz lira üzerinden hesap yapıyoruz. Şimdi yüz liraydı. yirmi beş lira indirim yaparsanız bu da yetmiş beş lira olur. Şimdi sıra geldi sayı doğrusuna göstermeye. Bakın sembollerimiz normal semboller. Eşittirli semboller değil. Kural şuydu. Büyük ve küçüktür sembolleri varsa sayı doğrusunda içini boş yapıyorsun. Büyük eşittir küçüktür, eş, küçük eşittir olursa içini doldurarak gösteriyor. Normal semboller olduğu için on beşin içi boş, yetmiş beşin içi boş, arasını seçeceğiz. Bakıyorum D şıkkı on beşin içi boş, yetmiş beşin içi boş, arasını almış. Aşağıda bir kenar uzunluğu x santimetre olan kare biçimde bir levha verilmiştir. X beş ile on arasında olduğuna göre bu levhanın çevre uzunluğunun santimetre cinsinden değerini alabileceği tüm değerlerin sayı doğrusunda gösterimini soruyor. Bakın eğer bir kenarı karede x ise diğer kenarları da x'tir değil mi? Bize x'in aralığı için beş ile on arasında olduğunu söylüyor. Bunların çevrelerini hesaplarsak dört tane x'i toplamaktır. Yani burada çevre hesaplarsak dört tane beşi topla yirmi yapar.
dört tane onu topla kırk yapar. Yani demek ki çevre yirmi ile kırk arasında olacakmış. Tamam, geldik sıra sayı doğrusunda göstermeye. Sayı doğrusunda göstermenin kuralı şuydu. Eğer büyüktür ve küçüktür sembolü kullanacaksan içini boş bırakıyordun o sayılarda. Büyük eşittir ve küçük eşittirle ifadelerde ise içini doldurarak yazıyordun. Sorumuza geldiğimizde bakın her ikisi de normal semboller. O zaman ne yapacağız? İçlerini boş bırakacağız. yirminin olduğu yer içi boş, kırkın olduğu yer içi boş, arasını alacağız çevre için. yirmi ile kırk arası içi boş olacak. Bakın A şıkkında doğru cevabı buluyoruz. Bir kırtasiyeci tanesi x artı beş T L'den aldığı kalemlerin her birini iki x artı üç T L'den satmaktadır diyor. Kırtasiyeci her kalemin satışından beş T L'den fazla kar ettiğine göre x'in alabileceği tüm değerlerin sayı doğrusundaki gösterimini soruyor. Bakın bir kar oranı nasıl hesaplanır? Satış fiyatından yani iki x artı üçten x artı beşi çıkararak bulunur. Yani satış eksi alış yaparsınız. Bu değer beşten büyükmüş. Hemen denklemimizi yazacak olursak iki x artı üçten x artı beşi çıkar beşten büyük olsun diyeceğiz. Bu çıkarmayı yaparken x artı beş karışmasın diye denklemlerde yaptığımız gibi parantez koyuyoruz. Bu parantez ne işe yarayacak göstereyim. Bu eşitsizliği çözmeden önce öncelikle bu tarafı düzenliyoruz. iki x artı üç, bu eksiği dağıtırsak eksi ile x'i çarp, eksi x, eksi ile beşi çarp, eksi beş büyüktür beş. Bakın eğer parantez koymasaydınız bu beşimiz artı olarak kalacak ve hata yapacaktık. Düzenlemeye devam edelim. iki x burada, eksi x burada çıkarırsak bir x kalır. Artı üç burada, eksi beş burada. Artı üç eksi beş eksi iki yapar. Büyüktür beş diyoruz. Denklem çözer gibi aynı şekilde eksi ikiyi karşıya artı olarak atıyorum. beş artı iki yedi yapıyor. Evet, x yediden büyük olacakmış. Peki sayı doğrusunda bu sembolü gösterirken ne yapıyorduk? Bu büyük eşit, büyük ya da küçüğü gösterirken boş bırakıyorduk. Büyük eşittir ve küçük eşittir'i gösterirken içini dolduruyorduk. Burada normal bir sembol olduğu için içi boş olacak şekilde yediden büyük olan tarafları seçen seçenek doğru olacak. Bakıyoruz, B şıkkı doğru cevap diyoruz.